Ha, hayır öyle bir şey yok. Annem bunu bilmiyordu.
Sus sen! Ben çok iyi biliyorum. Sen Lakşya'yı elde etmeye çalışıyorsun. Bu yüzden annenle birlikte bu oyunu oynadınız.
Hayır öyle bir şey yok. Annem bunları bilmiyordu diyorum. <laughs> Ah, ah. Swara, Ragini lütfen inan bana. Sana yalan söylemiyorum. Anne.
Lakşya seni sevmiyor kızım. Bu Bengalli'nin kızı Swara'yı seviyor.
Ragini?
Ragini!
Torunumun yanına sakın yaklaşayım deme.
Ragini, bu doğru mu Şona? Bu doğru mu Şona?
Masum numarası yapma Şarmiş'ta. Her şeyi biliyorum. Her şeyi bildiğini biliyorum. Her şeyi biliyorum.
Hayır. Annem bunu bilmiyordu. Ama evet, Lakşya'nın beni sevdiği doğru. Doğru. Doğru.
Benden ne kadar büyük bir şey saklamışsın.
Ben bunu bilmiyordum. Bunların hiçbirini bilmiyordum ben.
Hala yalan söylüyorsun. En başından beri yalan söylediğini gayet iyi biliyorum.
Ragini? Ragini? Yüzüme bak. Doğru söylüyorum. Ben bunları bilmiyordum. Evet, ben bayılma numarası yaptım. Çünkü Lakşya bana seni... seni sevmediğini söyledi. Başka birini sevdiğini söyledi bana. Ama kim olduğunu söylemedi.
Swara'yı mı seviyormuş?
Kızım.
Bırak. Kızımdan uzak dur.
Parvati, Parvati dinle. Bence kızımı suçlamadan önce Swara'ya konuşma şansı ver.
Gözlerimle gördüklerimden sonra dinlemeye ne gerek var? Neden dinleyeyim?
Lakshya ile Swara'yı kendi gözlerimle gördüm. Yan yana.
Baba, Lakşya'nın yanına gittim çünkü... Ragini. Ragini, üzgünüm. Lakşya'nın bana bunu söyleyeceğini bilmiyordum. İnan bana Ragini, ondan nefret ediyorum. Ragini, Lakşya senindi ve öyle kalacak.
Swara, sen onun beni sevdiğini söylemiştin.
Öyle dedim ama çok üzgünüm. Duygularının değiştiğini söylediği zaman onu yanlış anlamışım.
Swara,
Lütfen yalan söylemiyorum. Ağlama ne olur.
kardeşim olmana rağmen bana yalan söyledin sen. Sana çok güvenmiştim. Çok güvenmiştim.
Hayır Ragini, yalan söylemiyorum. Yemin ederim. Lakşya'dan nefret ediyorum. Aramızda hiçbir şey yok ve olmasını da asla istemiyorum.
O zaman neden bugün onunla görüşmeye gittin? O buradayken sen yine çeşitli bahaneler üreterek onu görmeye çalışıyordun. Şeker ve Şarmişta'yı kullanarak sana telefon ediyordu o. Peki ya bugün? Bugün karşında diz çökmüş ellerini tutuyordu. Lakşya bugün karşısında diz çökmüştü onun. Ondan bu kadar nefret ediyordun da neden annenle birlikte Lakşya ile ortadan kayboldunuz? Neden gittiniz? Ben her şeyi biliyorum. Annen bayılma numarası yaptı çünkü Ragini'nin Lakshya ile arasını bozup sana gelmesini istiyordu. Çünkü sen Lakşya'yı, Lakşya'yı seviyorsun. Bunu biliyorum.